Geri dön, o eski günlerde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim seni.
Benden çaldıkları unut dedikleri, kaybettiğim kaderi buldum. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe, yeter ki sen ellerimden tut.
Her şey boş yere tasarı yok.
Cihan abi, Allah kıldığı namazları kabul etsin. Ne? Allah kıldığın namazları kabul etsin.
Abdülkadir hu ya kullene ceddi ya Resul Abdülkadir hu ya kullene ceddi ya Resul el medet mi caken sahip sırrı burhani.
Kardeşlerim bacaklarına bırakır döndüm. Kirazlık safari, sağ taraf Hong Kong. Yala ve yapıştır, tek topu 10 ton. Sokaklara tasdik, adliyede random. Hız ve de hızlı bu mahallede Rambo. Abilerim katil, dostlarım fantom. Gözümü kamaştırır söneklerim hormon. Preste vakumla, yeni rota London.
Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor. Anneme sordum niçin böyle ama baktım o da ağlıyor. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben.
Altı cehennem yanıyor vilayet. Ruh hassasıyız moruk, bunu idare et.
Bankaya gir soy, yüzümde çorap. Gir tekme tokat, boşalsın dolar. Çantalar dolsun, dolsun hep dolar. Ufaktan mola, yandan bir soda. Güvenlik yolan, siktir git donan. Ortalık duman, yanımda kovan. Kıçına sahip çık, arılar sokar. Yabani dünyada kaptığını kopar. Boynuna kablo, gelsin tüm kadro. Burası tehlikeli, yoktur tiyatro. Ne yeter Polat, ne de bir
Galatasaray'ı özlediniz mi diye sorabilir miyim çok kısa?
Ve Fatih Terim görüntüde.
Ağlayacağım, bu nasıl imza? Yandaki TT yazısına bakarak atıyor imzayı, adamın okuma yazması da yok amk.
Can Polat. Bundan böyle kardeşiz.
Batık bir gemiyim aşk limanında. Kader bu deyip de avutma beni.
Ceza sahasında Victor Osimhen gol! Bayrak havada. Sekti top Victor Osimhen önünü aldı. Osimhen direkten döndü. Top kaleye doğru Berke sekti. İkinci pozisyon çizgi kafa direkt. Neresiye geldi? Osimhen çevirdi. Barış vurdu Berke. Mertens baktı içeriye. Orta Şalay Berke. Şalay çevirdi. Barış kontrol. Barış şut dışarıya. Gabriel Sara'nın ortası. Arka direğe kafa Berke'nin üzerine. Kerem ceza sahasında. Kerem vurdu Berke. Berke çıkardı. Atak devam ediyor Berke. İnanılmaz kurtarışlar.
Gökler ağlıyor dostlar, ben ağlamışım çok mu? Rahmet yağarken dostlar, ben ıslanmışım çok mu? Ali yazar, deli bozar, küp suyunu çeker azar azar. Üzülmüşlük neye yarar? Keskin sirke küpüne zarar.
Et je comprends pas pourquoi on comprend pas. T'es seul dans le noir, j'espère que ton ombre ne t'a pas lâché.
Okan neler hissediyorsun? Analarını siktikler.
Gülerek. Gülerek
Eksik afili avucuna almış seni.
Besbelli Şirazeni kaydırmış temelli. Minicik kaldırım taşı pırlantaya mı karşı? Özgüveni tam.
Ve kırmızı kart çıktı. Belhanda kırmızı kart.
Belhanda!
Ses gelmiyor mu?
Wow.
Saçma sapan konuşma lan.
Lütfen hiç beni zorlama. Tekelden söyledim 11'a. Bugün hayatımda Beşiktaş modeller diyor gelsene Londra. Hay. Kolumda Rolex Submarine, sarışın atla desin camdan atlayayım. Diğer rapçiler yavaşlar sanki yemişler 10 kilo margarin.
Kaçtım yıllarca kendimden ve benden. Anladım o gece pişman gibi gülümsemenden. Takıldım ağına, herkese seni arıyorum değişmene rağmen. Eskisi gibi değiliz, eski resimlere bakıp gülümserim halen. Bunun anlamı yok, iki yabancıyız biliyorum aslında. Geçmişte yaşıyorum, orada hala seni seviyorum aslında.
Acı da olsa. Korkma, kara gün kararıp kalmaz, bir yolunu buluruz.
Ben senden ayrılmak istediğim zaman ilk başlarda muskayı yapan kimdi?
Sen muskayla mı böylesin?
Ya muskayı yapan kimdi?
Tamam, tutmamış.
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 Ha, beni kendine bağlamak için muska yapıyor.
Ha, öyle.
Şimdi o 5 yıl sonra bana söylüyor.
Yedim.
Ha.
Doğrudur, ben o boku yedim. Doğru.
Did you miss Kerem Aktürkoğlu?
No, I don't miss him. <laughs> I love him. I miss him. Really, really.
Thank you.